Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Telegram'ın en güvenilir, en gerçek coin kazma oyununu oynayacağız ve size bunun nasıl oynandığını göstereceğim. Difo Finance Airdrop Bot. Arkadaşlar, proje araştırdığım kadarıyla çok güvenilir bir proje. Aklınızda herhangi bir soru işareti olmasını istemem. Gerçekten güvenilir bir proje. Ben bayağı bir araştırdım. Size şimdi oyunu nasıl oynamanız gerektiğini, nasıl oynandığını göstermek istiyorum. Zaten oyunun linkini yorumlarda sabitleyeceğim. Siz de bu oyuna girip airdrop dağıtımı olmadan önce kazanmaya başlayabilirsiniz. Ben yaklaşık 25 gündür, 30 gündür bu oyunu oynuyorum. Şu anda en yükseklikte 169.yum arkadaşlar. 6.755.000 puanım var. En yükseklik olarak iyi bir puan sayılabilir. Oyunun size vermiş olduğu bazı görevler var. Zaten oyuna girdiğiniz zaman onları yapmanız gerekiyor. Şu görevler kısmına tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Difo Finance hakkında bir tweet attığınız zaman 300.000 puan veriyor. Video çekerseniz eğer onu da sosyal medyada paylaşırsanız 350.000 puan oradan geliyor. Onu arkadaş davet ettiğinizde linkinizde 300.000 puan oradan geliyor. Ve size günlük sandık veriyor. Her gün bir sandık veriyor. Her gün bu sandığı açıyorsunuz. Gerçekten buradan da iyi puanlar veriyor. Ben bugün 70.000 puan aldım. Madencilik kısmı var arkadaşlar. Bunu da 4 saatte bir başlatıyorsunuz. Ben sık sık girmeye çalışıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi hız seviyesi var. Onu da şuradan yapıyorsunuz. Arttırabiliyorsunuz. Onu da hemen göstereyim size. Yükselt kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada madencilik seviyesini arttırın diyorsunuz mesela. Şu an benimki en yüksek seviyede 4x'te, daha yukarısı olmuyor. En yüksek 4x oluyor. Burada da davet ettiğiniz referansları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda benim 135 referansım var. Referans da bu oyunda önemli bir şey. Yani ne kadar çok referansınız olursa o kadar çok yükselme ihtimaliniz oluyor. Benim şu anda 135 referansım var. Böyle tıklayarak da puanınızı çok iyi şekilde arttırabilirsiniz arkadaşlar.
Bu şekilde tıklayarak da arttırabilirsiniz. Çok iyi puanlar verebiliyor. Ve Difo Finance'ın yaptığı güzel bir şey daha var. Token'in nerede borsalanmasını istediğinizi seçmeniz için size bir oylama yapmış. Burada en iyi borsalar var. Ben buradan 5 tanesini seçtim. Size 5 hak vermişler. Hangi 5 borsada borsalanmasını istersiniz Difo token'in? Öyle bir oylama yapmışlar. Bu da çok güzel bir şey. Ben de burada istediğim borsaları seçtim. 5 borsayı seçtim. Evet, airdrop kısmında da arkadaşlar şöyle açayım. Airdrop'a hak kazanabilmeniz için tüm sosyal görevlerin eksiksiz tamamlanması gerektiğini lütfen unutmayın diyor. Yani bu görevleri kesinlikle yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer bunlardan bir tanesini eksik yaparsanız airdrop almaya hak kazanamazsınız. Emekleriniz boşa gider. O yüzden bu görevlerin hepsini yapın ve bu görevleri yaptığınızda çok iyi puan veriyor. Zaten sizi oyunda belirli bir yere kadar getiriyor. Güzel bir yere kadar getiriyor. Kesinlikle bu görevleri yapın. Yapmazsanız da oyun airdrop almaya, yani token almaya hak kazanamayacağınızı söylüyor. Dikkatli olun bu oyunu oynarken. Emekleriniz boşa gitmesin. Arkadaşlar gerçekten güvenilir bir oyun. Hatta size şöyle göstereyim. Oyunla herhangi bir bağlantım da yok bu arada. Niye bu kadar övdün diyebilirsiniz. Şu şekilde oyunun web sitesine gireyim arkadaşlar. Size de göstereyim. 15 Ağustos'ta bu oyun bitiyor. Hani oyun bitmeden bu videoyu eğer izlediyseniz kesinlikle girin. Şu ana kadar izlediyseniz. Gördüğünüz gibi 20 gün var arkadaşlar. 20 gün bu oyunu oynasanız gerçekten çok iyi bir seviyeye gelebilirsiniz. Hala çok erken. Yani 20 günde çok iyi yere gelirsiniz arkadaşlar. İlk 100'e bile girebilirsiniz. En yüksek seviyede. Referanslarıyla, düzenli giriş ile. Oyunun bir planı var arkadaşlar. Böyle küçük bir projede değil benim araştırdığım kadarıyla. Zaten oyun yöneticileri de bu projenin uzun yıllardır planlanan bir proje olduğunu söylüyorlar. Görmüş olduğunuz gibi oyunun kendi web sitesi bu. Evet arkadaşlar, oyunun linkini ben yorumlar kısmında, açıklama kısmında bırakacağım. Açıklamada olmazsa yorumlara bakın. Sabitleyeceğim zaten yorumlarda. Siz de bu oyuna kesinlikle katılın. Gerçekten güvenilir ve kaliteli bir oyun. Yani günlük birkaç defa girseniz yetiyor zaten. Günlük kutuları, sandıkları açın, görevleri yapın, yetiyor. Gerçekten zaten iyi bir yere geleceksiniz. Çok güzel tokenler kazanabileceksiniz. Çok iyi gelirler sağlayabileceksiniz. Hani scam, dolandırıcı uygulamalara boşuna vakit kaybetmeyin. Ben sizinle güvendiğim, gerçekten emek verdiğim bir oyunu paylaşıyorum. Güzel kazanç beklediğim bir oyunu paylaşıyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın.